Merhaba arkadaşlar, bugün size oyunumuzda yer alan silah kılıfı sisteminden bahsetmek istiyorum. Bu sistemi kullanmak için ilk olarak sırt çantasına geliyoruz. Ardından silah e, slotunun içerisinde yer alan bu mavi butona tıklıyoruz. Mavi butona tıkladığımızda sağ tarafta kullanabileceğimiz kılıflar gözükürken sol tarafta ise mevcut olarak kullandığımız silah kılıfı yer alıyor. Bu silah kılıflarını nereden elde edebileceğimizi söylemeden önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu silah kılıfları sadece birer görselden ibaret olup hesabınıza hiçbir şekilde bir ekstra güç eklentisi yapmaz. Sadece görselden ibarettir. Silah kılıflarının içerisinde olduğu beş adet ayrı paketimiz var. Bu paketleri Özgür Savaş'tan, keşiflerden elde edebilirsiniz veya marketteki bağlı kupon kısmından da satın alabilirsiniz. Her pakette ayrı ayrı silahlar var ve bu silahların da bütün evrimleri içerisinde mevcut. Biz burada e, silah kılıfını kullandığımızda artık silahın üzerine geldiğimizde sağ tarafında kılıfın kullanıldığına dair bir alan açılıyor ve kullandığımız kılıf gözüküyor. Ardından oyuna girdiğimizde oda içerisinde de aynı şekilde kullandığımız kılıfın görseli mevcut. Oyuna giriyoruz. Burada da dolum ekranında da artık kullandığımız kılıf gözüküyor. Oyun içerisinde de aynı şekilde. Ben atış yaptığımda atışımın görseli, sırtımdaki görsel ve şu şekilde gördüğünüz gibi her şey tamamen taktığım kılıfa ait. Tekrardan çıkıyorum savaştan ve onur listesine giriyorum. Burada da e, silah kılıfını kullanan oyuncuları görüyorsunuz. Bu silah kılıfı tamamen e, görselden ibaret olup kullandığınız hasarlı silahın görselini beğenmediğiniz için bir alternatiftir. E, silah kılıfı sistemi bu şekilde. İleride diğer sistemler hakkında da videolar gelecek. Görüşmek üzere.